Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapımını anlatacağım. Kanalıma abone olup zil işaretini tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan bildirim alacaksınız arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız beğenip paylaşmayı unutmayın. Beni Instagram hesabım el emeklerim Gaziantep sayfamdan takip edebilir. İstek modelleriniz varsa DM yoluyla iletebilirsiniz arkadaşlar. Modelimin yapımına geçiyorum. Arada 6 zürafa yaptım ve 7. zürafamı yapıyorum. Geri dönüyorum. Küçük bir yuva oluşturdum. Yaptığım yuvanın içine 6 kirpikle devam ediyorum. 6 kirpiğimi yaptım ve dibindeki zürafaya ipimi düğümlüyorum. Araya 6 zürafa yapıyorum. 6 zürafamı yaptım ve 7. zürafama geçiyorum. Geri dönüyorum. Yuvam oluştu. 6 kirpik yapıyorum. 6 kirpiğim bitti. Tekrar zürafayla devam ediyorum.
Yeşil kısmı bir de bu şekilde oldu. Üst kısmına geçiyorum. Pembe ipimi üçüncü kirpiğime düğümlüyorum arkadaşlar. Tekrar dibindeki kirpiğe ipimi düğümlüyorum. Çok, çok küçük olmayacak şekilde bir yuva oluşturuyorum. Tekrar geri dönüyorum. Yaptığım yuvaya 4 kirpik yapıyorum. 4 kirpik yaptım. İğnemle kirpiklerimin içinden yavaşça geçirdim ve üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar yaptığım yuvaya ipimi düğümlüyorum. İlk yaprağım oluştu. Dibine iki yaprak daha aynı şekilde yapıyorum. 4 kirpiğimi yaptım ve iğnemi yavaşça kirpiklerimin içinden geçirdim ve üzerine ipimi düğümlüyorum. Çift düğüm atarak. Tekrar dibine ipimi düğümlüyorum. İkinci yaprağım da oluştu. Üçüncüye geçiyorum.
Üçüncü yaprağımı da aynı şekilde yaptım. Fazla ipimi kesiyorum. Dibine sarı iple tekrar devam ediyorum. Basit ve güzel bir model arkadaşlar. Yuvamı oluşturdum. Tekrar yaptığım yuvanın içine 4 kirpikle devam ediyorum. İğnemi kirpiklerimden yavaşça geçiriyorum. Ve ipimi düğümlüyorum. Parmağımı üzerinde tutarak yavaşça düğümledim arkadaşlar. Tekrar yuvama ipimi düğümlüyorum. İlk yaprağım oluştu. Diğerlerini de aynı şekilde devam ediyorum.
Sarı çiçeğim de bitti. Fazla ipimi kesiyorum. Diğerini de aynı şekilde yapıp geliyorum. Diğer çiçeğim de bitti. Modelim bu şekilde oldu arkadaşlar. Çıt pıtı severek yapabileceğiniz basit bir model. Deneyecek arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.